Bugüne kadar lavantadan dondurma, reçel, lokum, gazoz, yağ ve kolonya üreterek yeni bir markanın ortaya çıkmasını sağlayan Karatay Belediyesi, Karatay Kent Konseyi Kadın Meclisi'nin koordinesinde başlayan Atölye Karatay projesi kapsamında doğal lavanta sabunu ve dekoratif mumlar üretilmeye başlandı. Konya Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı Eğitim Biriminden Sultan Melike Bozoğlan, projeye dahil olan Karataylı kadınlara üretim öncesinde lavantanın özelliğinden söz konusu bitkiden üretilebilecek ürünlere ve üretim aşamalarına kadar detaylı bir eğitim verdi. Verilen eğitimin ardından Sedirler Sosyal Tesisleri içerisindeki Atölye Karatay'da haftanın üç günü lavanta sabunu ve dekoratif mumlar üretilmeye başlayan Karataylı kadınlar, bu sayede Konya ile Karatay için yeni bir ekonomik değerin ortaya çıkmasını sağlıyor.
Burası benim için böyle bir staj yeri gibi bir yer oldu. Hani okuduğum bölümle alakalı olduğu için. Bize bu imkanı veren e, Karatay Belediyesi ve Kadın Meclisi'ne çok teşekkür ederiz.
Atölyemiz ortamı çok hoşumuza gitti ve sabun yapmayı bilenlere ya da bilmeyenlere hocamızı getirdi, gösterdi. Sabun yapmaya, öğretmeye başladık. Atölyemiz çok neşeli, çok ortamı güzel bir yer. Karatay Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz.
Karatay Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkanı Fazilet Koçyiğit, Atölye Karatay projesini ve detaylarını anlattı.
Karatay Belediye'mizin e, lavanta bahçelerinden ilham alarak Karatay Belediyesi e, Kent Konseyi Kadın Meclisi'nin organize ettiği Atölye Karatay'ı kurduk. Bu atölyede e, bayanlara iş istihdamı sağlıyoruz. E, gelen bayanlarımız burada e, pazartesi, çarşamba ve cuma günleri e, sabun üretiyorlar. yüzde yüz doğal sabunlarımız e, lavanta bahçemizin lavanta esanslarından e, içine konularak e, doğaya uygun şartlarda atıksız güzel bir e, sabun çalışması yapıyoruz.
Fazilet Koçyiğit, Karatay Belediyesi'nin atölye ve her türlü desteği sağladığı söz konusu projeyle Karataylı kadınların hem sosyalleştiklerini hem de aile ekonomilerine katkı sunduğuna vurgu yaptı.
Gelen bayanlarımıza hem boş vakitlerini değerlendirme, kaliteli vakit geçirme adına artı e, ev ekonomilerine de katkı sağlamak adına çok güzel bir proje. E, gelen bayanlarımız çok mutlular. Bu bağlamda biz bizlere her türlü desteğini sunan Karatay Belediye Başkanımız Hasan Kılca Bey'e ve Karatay Belediye'mize e, teşekkürlerimizi gönülden borç biliriz.
Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca da, Karatay Belediyesi olarak sosyal, kültürel ve ekonomik yaşamda kadınların daha fazla olması için çalışmalar da yürütüyoruz. Bu kapsamda Karatay Kent Konseyi Kadın Meclisimiz koordinasyonunda Atölye Karatay projesi hayata geçti.
Programla kadınlar burada Karatay lavanta bahçelerimizin lavantalarından elde edilen ham maddeyi sabuna ve muma dönüştürüyorlar. Hanım kardeşlerimiz gerçekten de çok güzel işler yapıyorlar. Kendileri bu projeyle bir meslek edinerek aile ekonomilerine katkı sunmuş oluyorlar. Karatay Belediyesi olarak kadınlarımıza ekonomiye ve istihdama katkı sunmayı sürdüreceğiz, dedi.